<laughs> Üstümüz bahçıvan kulübesi. Ve bakayım sunumcuğum şu testereyi.
Al.
Ha canım. Tuh, ha bismillah. Gel canım güdükçüğüm. Ver elini öpeyim. Hadi anam. Amma da ağırsın be domdom.
Mahmut Hoca.
Evet Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Ver elini bozum.
Şaban.
Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Hoca Mahmut. <laughs> Mahmut'u görüyoruz. Aa, Allah. Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir